Selam. Hadi bakalım vektörlere devam ediyoruz. Vektörlerin sıralanmasındayız arkadaşlar. Ekranı paylaşıyorum. Biz vektörlerin sıralamasını, yani içerisindeki değerlerin sıralaması aslında öyle dediğime <laughs> bakmayın. Küçükten büyüğe de yapabilirim, büyükten de küçüğe de yapabilirim. Bunu göstereceğim size. Vektörümüz bizim neydi arkadaşlar? Silelim, kafanız karışmasın. Vektörümüz neydi? 5, 3, 4, 7 ve eksi 9'dan oluşuyordu. Hemen bunu bir çalıştırayım. Çalıştırdım. Vektör tekrardan tanımlandı. Sort fonksiyonu bana vektörü küçükten büyüğe <laughs> doğru sıralar. Eksi 9, 3, 4, 5 ve 7. Bakın küçükten büyüğe doğru sıraladım. Peki ben bunu tam tersi yapmak isterim hocam. Nasıl yapacağım? Decreasing diye bir tanımlamamız var. Onunla yapacağız. Sort yazıyorum. Vektörün ismini yazıyorum. Decreasing true diyorum. Tamam mı? Öyle dediğimde bana bunu büyükten küçüğe sıralayacaktır. Bakın 5, pardon 7, 5, 4, 3 ve eksi 9 yaptı. Bir de bunların indeks numaralarına göre sıralama var. Bu biraz kafa karıştırıcı. Şimdi bunun üstünde duracağım. İndeks fonksiyonunu yazdım. Buna ismi ben verdim. Order fonksiyonu kullanıyoruz burada. Order fonksiyonu kullanılır. Order yazdım. Direkt vektörün ismini yazdım. Çalıştırdım ve indeks diye çağırdım. Bakın ne geldi? 5, 2, 3, 1, 4 geldi. Şimdi ne demek istiyor? Benim vektörümdeki neler, elemanlar neydi arkadaşlar? Bunlar. Şuraya bakın. 5, 3, 4, 7 ve eksi 9 değil mi? Şimdi bunun sonucuna göre böyle geldi. Ne demek istiyor? Ben eğer tanımlama yapmazsam nasıl sıralıyordu? Küçükten büyüğe. En küçük değerim kaçıncı sırada? 5. sırada. Bak 5. Birinci sırada olan. Sonra 5, eksi 9'dan sonra 3 var ikinci sırada. 4 var üçüncü sırada. 5 var birinci sırada ve 7 var dördüncü sırada. Demek ki indeks numaralarına göre de sıralamak istersem bu şekilde yapmam gerekiyormuş. Vektör konusu bitti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.